Merhaba arkadaşlar. Pevril Keçeli, yorumsuz, yorumsiz, Türkiye Ortak Akıl Akil Partileşme Süreci kurucu Genel Başkanı olarak emperyalizmin teslim almak istediği insanlık, emperyalizmin teslim almak istediği insanlığa özgürlük getirdiğini iddia etmektedir. Oysa bombalar özgürlük getirmez. Emperyalist özgürlük kan ve gözyaşıdır. 1980'de bitirilen sağ ve sol umutları ve de 1980 sonrası bitirilen dindar umutları Kuvayi Milliye ruhunda ülkemiz için bütünleştirerek yeşertmeyi hedeflemekteyiz. Bu yazılarımız ülkemizin problemlerini ortaya korken alternatif, ortak akılla uygulama bulacak çözüm yollarını da sunacaktır. Ülkemizin geleceği için yorumsuz, yorumsiz, ortak akıl, partileşme süreci, ortak akıl, Akil Partisi'ne dönüştürmeyi hedeflemektedir. İsrail-İran savaşını başlatan Netanyahu, özgürlüğünüze giden yolu açıyoruz diyordu. Gerek Molla rejiminde gerekse tarihin yaşananlarından ders alan İranlı kadınlar, direnişin temsilcisi Deli Cani, özgürlük vizyonunuz insanların hayatlarını yok edilmesi, sizin peşinde olduğunuz şey özgürlük değil diyordu. İran'daki Molla rejimi devirmek istiyordu kadınlar. Yıllardır işkence, hapis ve idamlara rağmen direniş örneği de sergiliyorlardı. Ancak Netanyahu saldırganlığında ABD başta olmak üzere emperyal politikalarıyla özgürlük kazanılamayacağını bildikleri için Netanyahu çağrısının güç yaratmak olduğunu biliyorlardı. Yakın tarihte yanı başlarında ABD'nin özgürlük demokrasi söylemleriyle girdileri Irak topraklarına ne yaptıklarına tanık olmuşlardı. Irak'ın işgaliyle ABD'nin özgürlük demokrasi adına getirdikleri ve yaşattıkları kan ve gözyaşı politikayı direnişi örgütlemeye çalışan bir tıp öğrencisi şöyle anlatıyordu.
Amerikan askerleri Irak'a girdiklerinde alkışlarla, halaylarla karşıladık. Çünkü Saddam rejiminin ancak böyle yıkılabileceğine inanıyorduk. Ancak ABD'nin işgaliyle Saddam rejimini arar olduk diyordu. İranlı kadınlar adına konuşan Larijani de Molla rejimini biz yıkacağız. Ama sizden değil, sizin saldırınız bize özgürlük değil, kan ve gözyaşı, ayrıca sizin ülkemize saldırmanız da rejimle mücadelemiz duracak. Rejimle birlikte size karşı direnişi örgütleyeceğiz. Bu saldırınız özgürlüğümüzün yolunu açmadığı gibi ülkemize ve haklarımıza bomba yağdıran kan ve gözyaşından başka bir şey değil diyordu. Çin işgaline karşı Mao rejimi karşıtlarıyla mücadelesine ara vererek işgalci güçlere karşı ayrı bir cephe açmış ve savaşmıştır. Rejim güçleri ve Mao işgalci güçleri ortak mücadeleye kovmuştur. Yine yanı başımızda yaşayan Afganistan Savaşı'nda özgürlük ve demokrasi getireceklerini söylemişti. Eski Afganistan insanların yaşamını görünce bugün dahi kıskanmamak elde değil gözükmektedir. Yugoslavya'da etnik ve dinsel ayrımcılığı sunarak kardeşi kardeşe kırdırarak diri diri mezarlar yaratarak kan gölüne dönmüş ülkeye sonradan özgürlük, demokrasi getiriyoruz diye Avrupa'nın içinde eyalet devletlerine dönüştürdüler. Eyalet devletler abilerinin hasta olmalarına gerek kalmadan öksürmeye başlasınlar, ölüm döşeğine hazırlar oldular. Afrika'da çok örnek verebiliriz. Ancak anlaşılması nedeniyle İsrail-İran Savaşı etrafındaki Orta Doğu coğrafyasına emperyalizmin nasıl özgürlük, demokrasi getireceğinden bahsedeceğiz. Orta Doğu'da vekalet savaşlarını yürüttüğü şımarık çocuk, Küçük Amerika İsrail, onca kan ve gözyaşına rağmen tüm emperyal güçlerin mağdurmuş gibi desteğini alarak kafa tuttuğu ülkelerin rejimine karşı hakların özgürlük yollarını açmak istiyordu.
Orta Doğu'da saldırmadığı ülke kalmadığı için cürümün yetersizliğinin bilinciyle kan ve gözyaşına büründürdüğü ülkelerin rejim ve muhaliflerini yanına almak istiyor. Rejim muhaliflerini bugün yanına alarak kendine bağlı işbirlikçi bir rejim yaratmanın dışında bir alternatifi olmadığı görülmüştür. Bombalamanın savaşı nihai sonuca erişemeyeceğini görülmesiyle hoşuna gitmeyen terörist Türkiye sürecini parçalayacak adımlar atmıştır. Çünkü yanı başında büyüyecektir ki bir Türkiye istemediği gibi kendi denetiminde yeni oluşumların mayasını oluşturmak da istiyordu. Cürüm yetersizliğini gidermek için 50 yıldır süren savaşın birikimlerini özgürlük ve demokrasi yolunu açmak vaadiyle kullanmak istiyordu. O gün artık Irak'ta Amerikan işgalini alkışlarla karşılayan direnişçiler rejimin Saddam'ın yıkılmasının başka çaresi olmadığını düşünerek özgürlük, demokrasi tezgahına düşmüşlerdi. Bugün İsrail'in İran'ın güneyini bombalamasıyla çoğunluğunu Azeri Türklerin oluşturduğu bu alanlarda bir taşla iki kuş vurmayı hedeflemektedir. Türkiye'yi savaşın içine çekerek yeni mülteci alanları oluşturarak buna Kürt silahlı grubunu kara gücü olarak kullanarak yapmasıyla da Türk ve Kürt halkının kan ve gözyaşını akıtmak istemekteydi. İsrail'in Kürt halkının özgürlük yolunu açma çabaları YPG, PYD, PJAK temsilcilerinin terörist Türkiye politikasında farklı açıklamalar gelmesini sağladı. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın temkinli yaklaşımları gözden kaçırılmamalıdır. Nitekim Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan İsrail beni öldürecek açıklamaları yabana ülkemiz açısından atılmamalıdır. Çünkü ülkemizin topraklarında cezaevinde bulunan Abdullah Öcalan İsrail beni öldürecek diyorsa dışarıda bulunan YPG, PYD, PJAK yetkililerinin açıklamalarını tahmin etmek o kadar zor olmamalıdır.
Emperyalizmin bombalarıyla, savaş aygıtlarıyla hiçbir halka özgürlük ve demokrasi dünyada gelmemiştir. Yaşananlar yaşanacakların aynasıdır. Özgürlük ve demokrasi dünya haklarının insanca, kardeşçe yaşama koşulu olması nedeniyle emperyalizmin bombaları, savaş araçlarını ve kısaca gizleyebileceği tüm amaçları için geçmişte de bugün de politikayı savunmak zorundadır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları ülkenin küllerinden direnişi başlatıp sürdürürken hiçbir mandacılığı kabul etmemişlerdir. Çünkü mandacılığın denetiminde kurulacak ülkenin davul tokmak ikileminden farklı olmayacağını iyi biliyorlardı. Omuzunda davulla gezdiren ancak tokmak kimde ise davulu ona çaldırdılar. Bunu bilen Anadolu'muzun bir anonim sözüyle cevap vermek gerekir. Elin mikiyle gerdeğe girmek denir. İranlı rejim karşıtı kadınlar bu politikayı çok iyi anlamış olmalıdır ki Delijani bunun adının özgürlük vizyonunuz, insanların hayatlarının yok edilmesi, sizin peşinde olduğunuz şey özgürlük değil diyordu. Orta Doğu'nun bu bölge döneminde satranç tahtasına hakim olan Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan ve ekibini görebildiği kadar ülkemiz adına temkinli hamle yapmasını tebrik ediyoruz. Tüm özgür ve demokratik insanca bir yaşam için laik, demokratik, tam bağımsız bir Türkiye için ortak akıl, akil partileşme sürecini sürdürmemiz gerektiğini, bu noktada buluşmamız gerektiğine inanıyoruz. Okuyalım, okutalım. Ortak yaşamımız için ortak aklı birlikte yaratalım. Ortak akıl, akille Türkiye Ortak Akıl Partisi'ne inşa edelim. Saygılarımla.